Kavim nedir? Millet nedir? Milletten farkı nedir diyor.
Güzel bir soru. Millet Aramca, İbranca bir kelimedir. Aslı tabi Arapçaya da geçmiştir. Bazı kaynaklarda bizim memleketin çok lazımmış gibi bir Arap milliyetçiliği yapılıyor.
Hı.
Öyle bir şey yok. Sami medeniyeti bir medeniyettir ve dillerin birbirine geçişkenliği muhteşemdir. Mesela İbranlar, Yahudiler Arapça konuşurdu Hazreti İsa doğduğu zamanlarda.
Hı.
Kelimeler millet söz demektir. Söz ne demektir? Allah'ın kendi demektir yani.
Hı.
Tamam mı? Oradan gelme milli dediğimiz zaman, yani bu bizim siyasi tarihimizde bunu doğru kullanan Necmettin Erbakan ve partisidir.
Şu anda da kullandığımız. Ha. Öyle mi?
Milli görüş, Milli Gençlik Teşkilatı falan.
Hı.
Hiçbir şekilde milletle alakası yok bildiğiniz nasyonla. Ümmet işte söz etrafında toplananlar. Odur. Milliyetçilik diye bizde konuşuyorlar, yanlıştır.
Hı.
Yani başka bir kelime bilinemediği için kavramı tercüme edip kitleye kabul ettirmek zor olduğu için, böyle İslam'la etnisite bir arada gittiği için böyle bir şey kullanmışlar.
Ona da, ümmete de, millete de bu konulur.
Yani İttihatçılar bilhassa o dönemde milliyetperver, milliyetçilik falan diye. Halbuki o doğrusu sonradan kelime uydurulmuş buna. Ulusçuluk, ulusalcılık falan gibi. Kavmi işte dil etrafında toplanan, daha çok etnos.
Bir söz etrafındadır.
Hayır, kavmi demek etnos demektir.
Etnisiteyle ilgili. Hı.
Etnisiteyle ilgilidir veya nasyondur. Onun için ben kavmiyet lafını çok kullanırım. Yani ulusu sevmediğim için hala, öbürü de yanlıştır.
Hı.
Pek kullanmamak lazım bilimsel şey yazdığın zaman. Kavim çok kullanırım yani.